Herkese selamlar. Poke Dükkan kanalına hoş geldiniz. Bugün X Y serisini bitirdik ve Sun and Moon serisine başlıyoruz. Gene beş adet booster pack'imiz var ve e, şey olması için Sun and Moon beş setten başlayacağım. Bu ikisini arkaya nasıl yapalım? Seni hiç sevmiyorum Stolan. Hatta şöyle yapalım. Evet, böyle dursun ya, tamam. Stolan'ı hiç sevmiyorum. Adını, adını bile aklımda tutamıyorum. Bilmem ne Galermon. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde girişelim o zaman pack'lerimizi açmaya. Evet, zor açılıyor. Allah'tan ki ara tutacak yerini bu sefer yapıştırmamışlar, bırakmışlar. Açıl çocuğum, açıl. Artık Sun and Moon setine geçtiğimize göre bir, iki, üç ve dört tane kaydırıyoruz. Kartlarımızı toplayıp ee, Psychic Energy ile başlıyoruz. Sonra Poliwhirl, Dragonair, Golbat, Pharaoh, Paras, Lila, Lillipup, pardon, Bounsweet, Devifider, Lima, Reverse Holo ve de ilk ilk arkadaşlar ilk paketimizden Solgaleo G X, ama aması var. Ee, satarım muhtemelen <laughs> çünkü bende var. Gene de güzel bir karttı. Hiç hakkını yemeyelim şimdi. Bende olması kartın değerini ya da güzel olduğunu, gerçeğini değiştirmiyor. Vah vicdansızlar, öyle bir yapıştırmışlar ki hiç yer bırakmamışlar bana tutacak. Evet, kod kartımızı da şöyle alalım. bir, iki, üç, dört adet kaydırıp anam kartları düşürdüm bir an. Evet, elektrikle, elektrikliyle başlayalım kartımı biraz uzaklaştırayım şöyle. Energy Retrieval, Corsola, Trumbeak, Trumbeak, Togedemaru, Alolan Grimer. Aha, çok güzel. Fomantis, bu bende yoktu. Tekli almak zorunda kalmayacağım en azından. Cosmog binlerce var, yeter. Roger, Rogen Rola. Aynen, Rogen Rola diye okunuyor galiba arkadaşlar. Chinchou ve ve holosu, daha doğrusu full art holosu olsa çok sevineceğim. Holografik olmayan Primarina diyelim ve şöyle köşeye koyalım. Son Aslan parçasını da açmayı Ya bana mı gıcıksın arkadaşım, açıl işte. Aha tuttum. Vallahi tuttum bu sefer. Aha vallahi de tuttuk. Billahi de tuttuk. Şöyle. bir, iki, üç kart. Pardon, özür dilerim. <laughs> dört kart. dört kartımızı da aldıktan sonra dört gün mü beş gün mü arka arkaya eksiye seti açtıktan sonra biraz kafa karışıyor. Arada üçe gidiyor. Water Energy, Steenee, Big, Ma Big Molesta galiba, Hypno, Cutiefly, Drowzee, Rowlet, Torkoal ki çok severim kendisini, Makuhita, Zubat, Reverse Holo, Holografik aman e, Rare değil ve de holografik Shiinotic. Ben gene kamerayı unutuyorum. Ben arkadaşlar kusura bakmayın, bu kamera olayına alışana kadar biraz böyle bazen ucunu kaçıracağım. Shiinotic Holo, oo, köşeler falan. Holo, ya hologramı gerçekten güzel. Hologram hale bakar mısınız? İşin garip tarafı şu arkadaşlar. Ben burada hareket ettirdiğimde siz şu ve şu kısmı aktif görüyorsunuz ama kameranın öbür tarafından baktığımda aksine oralar sönük, geri kalanlar parlak görünüyor. Çok ilginç geldi şu an gözüme. Şöyle koyalım kendisi. Bende yoktu zaten. O yüzden son derece mutlu bir şekilde kartımı açtım. Oh, açamıyorum diyecektim ama neyse ki açtım paketimi. bir, iki, üç, dört. Ve elektrik tipi enerjimizle açılışımızı yaptık. Zaten çarçabuk geldi. Çarçabuk. Rainbow Energy, Krokorok, Alolan Rattata, Roggenrola, Mareanie olması lazım yanlış bilmiyorsam Mareanie. Crabrawler, Growlithe, Rare Candy. Ah Rare Candy, seni oyunlarda az arayıp az kovalamadım. Ömrümü yedin Rare Candy. Şimdi Reversal olarak bizimle ve de, ve de. Üçüncü Solgaleo'muz oldu. Güzel. <coughs> Biri kesinlikle satılık arkadaşlar. Ya bu yeni çıkanlar da piyasaya gönderilmeye değmiyor hakikaten ya. Ya gitse şu P S A'dan on alsa kaç yazar? Bu arada böyle diyorum ama ben P S A'ya hiç de kart göndermedim bugüne kadar. O da ayrı bir gerçek. İlk serilerden, base setlerden göndermeyi düşündüğüm iki üç tane kartım var ama bunlardan maalesef.
dört, dört kartımızı öne aldık. Bu arada ben hepsini gene arkada yaptım. Psychic enerji ile yolumuza devam edelim bakalım. Son paket bu arada arkadaşlar bu. Zaten üç üç yaptı. Hani beş paketin üçü çıktı. üçünden güzel şeyler çıktı. beşinci bakıyoruz. Metapod, Granbull, Makuhita, Cutiefly, Drowzee, Rowlet, Torkoal, Vikavolt. Aa, şeyden gelmiş, tamam tamam şimdi hatırladım. Bu da vardı bende. Vikavolt ve de nedense bu Sun and Moon böyle ikişer ikişer çıktı hepsi ama olsun. Primarine'imiz geldi yeniden. Ee, güzeldi, güzel güzel. Evet, iki tane Solgaleo'muz var. Bir tane Shiinotic, Shiinotic'imiz var. Yani totalde de beş kart falan herhalde elimde olmayanlardan serime eklenmiş oldu. Olsun, güzel. beş pakette beş kart. İyidir. Hiç fena değil arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, e, videolarımı likelamayı ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.